İzmir'in en tehlikeli yerlerindeyiz şu an. Her an başımıza bir şey gelebilir.
Evet.
Etrafımda midye falan var şurada. Midye mi? Sağ satanlar varsa kesin sahte. Yerel restoranı var. Şu an çok korkuyorum. Kuralsız sokaklara hoş geldiniz. Çok tehlikeli bir sokağa giriyoruz. Burada herkes içim içim birbirine bakıyor. Afiyet bal şeker olsun. Afiyet olsun. Bakın, bak tehlikeli. Bu çok tehlikeli. Gelirseniz buraya bunlara dikkat edin. Yanınızdan geçerseniz, yanınızdan geçerse hiçbir şey yapmayın.
Dikkat et. Dikkat et. Çekerim. Evet.
Yaparsanız hemen sizi yukarı döndürür. Evet, şu an çok tehlikeli bir yerdeyiz. Gerçekten bu korkunç sokaklar mı oldu? Sokaklar mı oldu belli değil. Bak düşler, düşler. Çocuğu neye bindi? Çok tehlikeli. Böyle bir şey olamaz. Kuralsız sokaklar devam ediyor.
Türko?
Sure.
No, Italiano.
Yes. Okay. Bu
Nereliymiş?
unuttum.
<laughs>
Hey, Micho.
Ecco.
Gracias diyor. Gracias dediğine göre nereli?
Gracias'ta yaşıyormuş bu. Yani burada yaşıyormuş. Burada doğmuş. Gracias diye bir ülke bilmiyorum. Nasıl bir ülke bilmiyorum şu an. Evet, şu an kuralsız sokaklarda İtalya'dayız. Bakın şurada şarkı söyleyerek para çalıyorlar. Para alıyorlar insanlardan. Biz para kaybediyoruz. Çalıyorlar yani. Yanına yaklaşanları hemen suikast'a uğruyorlar. Paralarını çalıyorlar.
Burası neresi peki?
Kaçıyorlar.
3, 2, 1. Hangi kanal bu kanal? Sen kimsin?
Ben kuralsız haberde çıktı. Çok tehlikeli bunlar. İtalya'ya gelirseniz buna dikkat edin. Dikkat etmezseniz kesin çok kötü şeyler olacak. Evet arkadaşlar, ben Ayaz Efe. Bugün Yunan'dayız. Bakın Yunan bayrağı orada.
Yine şarkı söylüyorlar. Yunan'ın meydanındayız. Meydanı demeyelim de Yunan'ın şu an bir adasındayız. Şarkı söylüyorlar. Şurada çok güzel bir deniz var. Ama bir şey diyebilir miyim? Bir şey fark ettiniz mi? Adam Türk. Türk söylüyor.
Yunanistan'da bir Türk sokak sanatçısı.
Evet. Evet arkadaşlar, ben Ayaz Efe. Bugün Türkiye'deyiz. Muğla'dayız. Bakın orada bayrağımız sallanıyor. Bayrağımız sallanıyor. Yine şarkı söylüyor ama bunlara çok yaklaşmayın. Kendinizi öldürürsünüz. Türkiye'nin ilmi bölümünde meydandayız şu an. Evet, meydandayız. Yürüyüş.